Selamünaleyküm değerli dostlar. Büyük mücadele, büyük çaba, köylülerimizin emekleriyle tesisimize gelen çakşır otumuz, çakşır bitkimiz şu anda distilasyon kazanımızın <clears throat> içerisine girdi ve şu anda distilasyonunu yapıyoruz. Elhamdülillah sezonun tam ortasındayız. Yani sezonu yakaladık. Çakşırın şöyle bir özelliği var. 15 gün içerisinde, yani Mayıs'ın bugünlerinde aldın aldın. 15 gün içerisinde bunun içerisindeki yağı alamazsanız bir sezonu kaçırmış oluyorsunuz. Onun için çok yoğun bir çalışma, yoğun bir emek ve köylülerimize buradan hasreten teşekkür ediyorum. Distilasyon konusunda bizimle birlikte ortak hareket ettiğimiz Abdullah abime teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük emek verdiler. Şu anda da bu aşamaya geldik. Bir ton yapraktan arkadaşlar, bir ton çakşır kökü ve yaprağından aldığımız 300 gram. Ona göre hesap yapın. Şimdi yaklaş üstadım. Bak. Şu anda distile ediliyor. Buradan bıngıl bıngıl çok hafif böyle yukarı doğru yağ iter. Görüyor musunuz? Baloncuğu görürsünüz. Su ağır, yağ hafif olduğu için üstteki gördüğünüz şu tabaka çakşırın yağıdır. Ve bunu biz, yani şurada görmüş olduğunuz şu olay bir tonluk malzemenin verisi şu. Buna göre hesabımızı yapalım. Yani bir damlası adamı Nirvana'ya götürür, uçurur ha. Onun için bunun kıymetini, değerini iyi bilmek lazım. Allah bize bu ilmi nasip etti. Size de kullanmayı nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.